İçinde birçok zehirli kimyasal madde bulunan sigara, kanser başta olmak üzere ölümcül hastalıklara yol açabiliyor. Dünya Sağlık Örgütleri tarafından sigara bağımlılığı ve insan sağlığına olan etkilerine dikkat çekmek için her yıl 9 Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü olarak kutlanıyor. Peki insan hayatını ciddi derecede tehdit eden sigara bağımlılığından kurtulmak mümkün mü? Öncü Haber ekibi bu sorunun cevabını alabilmek için Düzce İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı Sağlıklı Hayat Merkezi Sigara Bırakma Polikliniği Doktoru Emine Aras'la 30 yıllık sigara bağımlılığını merkezdeki tedavisinin ardından sona erdiren Halime Köse'ye mikrofon uzattı. 30 yıldır sigara kullandığını ve merkezdeki tedavisinin ardından sigarayı bırakmasının ardından hayatının tadını almaya başladığını söyleyen Halime Köse,
25-30 yıllık sigara içiciydim. Sigarayı ilk önce istediğim için bıraktım, onu söyleyeyim. İstediğim için bıraktım ve buraya doktorumdan yardım aldım. Çok da faydasını gördüm. Şu anda 7-8 aylıkta bırakmış durumdayım. İlk başta hani derler diye eskiden hiç hiç bırakmayan anlamaz bu dediğimi de sigarayı bıraktıktan sonra yemeğin tadını, işte hayatın tadını almak demek bir şey var ya, öyle bir şey vardır ya. Gerçekten öyle. Yediğiniz yemeğinizin, içtiğiniz suyunuzun tadı aslında öyle değilmiş. Çok daha güzelmiş, bunun farkındayım. Çok da hayatıma, mesela ben kronik astım hastasıyım. İlacımı bıraktım mesela sigarayla birlikte. Çok faydasını gördüm. Teşekkür ediyorum bu konuda doktoruma da.
sigara bağımlılığından kurtulmak isteyenleri Düzce Sağlıklı Hayat Merkezi Sigara Bırakma Polikliniğine davet eden Doktor Emine Aras ise şu ifadeleri kullandı.
Öncelikle bize kimler başvuruyor? Gerçekten sigara bırakma konusunda kararlı olan hastalar bize geliyorlar. Önce onların detaylı bir şekilde hikayelerini sorguluyoruz. Ondan sonra gerçekten bırakma konusunda kararlılarsa yaşam tarzı değişikliği ve bazı farmakolojik tedavilerle onlara destek oluyoruz. Sigarayı bırakan hastaları da ilk 3 ay her ay olmak üzere, sonrasında da 2 ayda bir olmak üzere toplam 1 yıl boyunca takip ediyoruz. Sigaranın <laughs> zararlarını gerçekten yani sigara içen hastalar gerçekten çok hani yaşadıkları için bunu biliyorlar ve bize başvursunlar, gelsinler, burada konuşalım.
İnsan hayatını ciddi derecede tehdit eden sigara bağımlılığının kronik bir hastalık olduğunun altını çizen Aras,
Hayatlarındaki olumsuz etkiler üzerine tartışalım. Yani gerekirse hani elimizden gelen her şeyi yaparız. Beraber bu işi halledebiliriz diye düşünüyorum. Hani bunun farmakolojik bir tedavisi de var. Çünkü sigara bağımlılığı gerçekten kronik, kronik bir hastalık. Şeker, tansiyon, kalp hastalığı gibi. Sadece iradeyle olacak bir şey değil ama iradesiz olacak bir şey de değil. Biz kişilerin burada sigara içme dürtüsüyle nasıl baş edecekleri konusunda onlara gerçekten destek veriyoruz. Kişiyi de sürece katmaya çalışıyoruz. Sadece ilaç değil, kişi de bu süreçte olmalı. Başrol oyuncusunun kendisi olduğunu her zaman vurguluyoruz ve bu konuda destek oluyoruz. Hani sigara hem metabolizmayı hızlandırıyor hem de iştahı kapatıyor. Sigarayı bırakan hastalar hani sigaranın bu <laughs> yani etkisinden mahrum kaldıkları için kilo alabiliyorlar. Aynı zamanda sigara yerine de Yerine koyma davranışı olarak abur cubur koydukları için de bundan olumsuz etkileniyorlar. Bu konuda da diyetisyenle eş zamanlı hareket etmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda da egzersiz öneriyoruz bu kişilere ki gereğinden fazla kilo almasınlar.